Sayın Yuva, e, büyük geçmiş olsun dileklerimizi ileterek e, başlıyoruz yayınımıza. Hoş geldiniz.
Hayırlı yayınlar diliyorum efendim. Teşekkür ederim.
E, Sayın Yuva, e, Şam'da bombalı saldırı Ulusal Güvenlik Binası'nda e, bölgeden gelen son e, izlenimler ve bilgilere göre de e, toplantının yapıldığı sırada gerçekleşmiş. E, son olarak e, bölgenin e, devlet televizyonu ve etkin e, haber ajansları hangi bilgiyi geçti, isterseniz sizinle e, onu e, sorarak başlayalım.
Şimdi e, şu ana kadar e, elde etmiş olduğu bulgular ve e, somut bilgilere binaen e, İçişleri Bakanı'nın durumunun kötü olmadığı, e, yaralı, yaralı olan diğer e, şahısların da e, çok kötü durumda olmadıkları yönünde. Sizin de ifade ettiğiniz gibi iki ölü var. Savunma Bakanı ile Savunma Bakan Yardımcısı bu e, bomba eyleminde hayatlarını kaybettiler. Konuyla alakalı olarak iki önemli e, şey gündem maddesi var. Birincisi bombanın toplantının yapılacağı Ulusal Güvenlik Binası'nın bodrum katına yerleştirilmiş olduğu ve e, toplantı başlamadan önce e, bu anlamıyla aslında ölü sayısının e, bu nedenle çok sınırlı kaldığı, e, toplantı başlamadan önce bombanın patladığı ve e, bu eylemin neticesi itibariyle de e, sadece iki kişinin hayatını kaybettiği. Diğer e, konu e, bu bombanın içeriye nasıl girdiği ve bodrum katına nasıl ve kimler tarafından konulduğu konusuyla alakalı çok farklı yorumlar var. Çünkü bu tür güvenlik konularıyla alakalı net bilgi elde etmek mümkün değil. İçeriden yardım aldıkları konusu ağırlık kazanmış durumda. Ee, içeriden birilerinin daha önceden e, bir işbirliği halinde olan birisinin bu bombaları binaya dahil ettiği ve bodrum katına yerleştirdiği ve zaten haftalık olağan e, toplantıları gerçekleşiyor bu Ulusal Güvenlik Binası'nda. Hem İçişleri Bakanlığı'nın güven, güvenlik yetkililerinin, Savunma Bakanlığı'nın da yer aldığı. Bu anlamıyla e, önceden zaten bu binada bu tür toplantıların yapıldığı ve bu tür e, nitelikli bir eylemin yapılabilmesi için de bugünün seçildiği yönünde iddialar var. Şimdi bir başka konu e, bu eylemle acaba e, devlet içindeki e, organlar arasında bir çatışma mı var? Yetkililer arasında bir husumet mi var? Bunun tasfiyesini mi yaşıyoruz? E, uluslararası profesyonel e, uzmanların Suriye'deki işbirlikçileri vasıtasıyla ortaya koymuş oldukları bir bomba eylemi midir? Yoksa hem bin dokuz yüz elli yedi tarihinde hem bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen yılları arasında da bu tür nokta eylemleri yaşanmıştı, profesyonel nokta eylemleri yaşanmıştı. E, kitlesel desteği bulamayan ve genelde arzu edilen projeleri hayata geçiremeyen hem dış merkezler hem onlarla ortak hareket eden içerideki güçleri bu tür e, eylemlerle artık seslerini duyuracakları, yetkililere yönelik suikastların hız kazanacağı, önemli şahsiyetlerin bu tür eylemlere maruz kalacağı zaten e, tahmin ediliyor ve bekleniyordu. Peki tahmin edilen ve beklenen daha önce de yaşanmış olan, yani bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen iki tarihleri arasında bu tür eylemler Suriye'de yoğun olarak yaşanıyordu ve eski Suriye Devlet Başkanı'na yönelik yedi suikast yapılmıştı. Hatta bu suikastların birinde e, kendi ayağıyla ona atılan el bombasını uzaklaştırmak ve yanındaki Filistin asıllı Halit adındaki korumasının da bir bombanın üzerine atlaması sonucu Suriye eski Devlet Başkanı, yani rahmetli Hafız Esad böyle bir eylemden de kurtulmuştu. Yani Suriye'de bu tür güvenlik sorunlarının e, bir fiil yaşandığı, içte ve dışta çok önemli desteğe haiz olan çok profesyonel terör örgütlerinin Suriye sahasında cirit attığı bir dönemde bu tür suikastleri e, görmek, yaşamak, maruz kalmak bence artık Suriyeliler için de çok olağan durumda. Belki dışarıdan gözlemciler için çok büyük bir e, operasyon veya e, siyasi suikast olarak nitelendirilebilir. Ki şüphesiz öyledir. Ama bu Suriye gerçeğine herhangi bir e, olumsuz etki yapmayacağı kanaatindeyim. Çünkü genel e, hem kamuoyunun hem genel duruma baktığınız zaman Suriye'de bir buçuk senedir süren bu terör eylemleri e, zaten sonuç itibariyle kitlesel bir eyleme dönüşemediği için ve bu kitlesel destekten de mahrum kaldığı için bu tür nokta atışlarının bu nokta itibariyle bu aşamadan sonra sık sık gündeme geleceği bekleniyordu zaten. Konuyla alakalı bunu söylemek mümkün efendim.
Bugünkü eğer toplantı gerçekleşseydi e, Sayın Hocam e, hemen hemen kabinenin bütün bakanları katılıyor oluyor muydu? E, o konularda biraz bilgi alabilir miyiz? E,
Hayır, e, kabineden zaten iki bakan esas itibariyle katılıyor. E, olağan güvenlik toplantılarına İçişleri Bakanı ile Savunma Bakanı. Ama bunun yanı sıra tabii güvenlik e, kurumlarından sorumlu hem istihbarattan hem askeri ve diğer e, Dışişleri Bakanlığı yetkililerinin e, katıldığı geniş yelpazeli e, haftalık güvenlik değerlendirmesi ve herhalde yapılacak e, çalışmalarla alakalı olarak sık sık zaten bu tür toplantılar o binada yapılmaktaydı. Ee, sorulan, sürekli olarak sorulan, Türkiye basınında da televizyon programlarını e, Şam'dan seyretmemiz mümkün. Buradan takip ettiğimiz kadarıyla bu kadar iyi korunan bir e, binaya bu tür bir eylemin bu kadar rahat yapılabiliyor olmasının ardında acaba devlet içinde köstebekler mi var? E, hiç şüphesiz biraz önce de söyledim. İşten herhangi bir yardım görülmeden Böyle bir binaya e, bu şekilde e, bu kadar e, büyük patlayıcının sokulması, kon, konuşlandırılması ve bunun bir fiil eyleme geçirilmesi mümkün değil. E, yani bu yönde büyük bir ihtimal var. Fakat diğer ihtimalleri de e, göz ardı etmemekte yarar var. E, bir akademisyen olarak mevcut olan e, ülkenin tarihi geçmişine de e, birazcık haiz isek şunu söyleyebiliriz. Bu Suriye e, içinde her zaman yaşanmış olaylar, e, çünkü güçler arası dengelerin özellikle bu kadar yoğun güvenlik meselesinin olduğu bir dönemde hangi durumda olduğunu kestirmeniz mümkün değil. Kimin esas itibariyle gerçekten mevcut e, sistemin savunucusu, kimler e, savunur gibi gözüküp başka merkezlerle ortak hareket etmektedir. E, bunu bu aşamada kestirmek mümkün değil. Zaten devletin de görevi e, bu tür zaaf, zafiyetleri ortadan kaldırmak ve e, içeride mevcut olan var ise bu köstebeklerin temizlenmesidir. Çünkü çok yoğun bir kriz döneminden geçiyor Suriye.
Evet.
Hiç şüphesiz mevcut sistemi bu tür terör eylemleriyle e, dize getirmenin mümkün olmadığını bir buçuk senedir zaten söylüyoruz. Gelecekte de herkes bunu bu şekilde görecektir. Bunu iyi okumakta yarar var. E, dışarıdan ve içeriden ülkeye yönelik yapılan bu silahlı e, terör eylemleriyle Suriye teslim alınamayacaktır. Bu bir, bunu ortaya koymakta yarar var. İki, bu durum çok daha artarak sürdüğü sürece bölgesel krizin ve bir bölgesel krizden öteye çok daha önemli ciddi sorunların yaşanacağı muhakkak. Doğu Akdeniz'e de dikkat çekmekte yarar var. Suriye hadisesine biz odaklanmış iken Doğu Akdeniz'de de çok farklı ülkelerin çok farklı askeri sevkiyatlar yaptığını da görmekteyiz. Temennim Türkiye başta olmak üzere bölge ülkelerinin bu yabancı emperyalist projelere taviz vermeden, onların projelerinde yer almadan bölgeyi çok daha kötü, kaotik bir duruma götürmemektir.
Şu ana kadar Hafız e, Esad'dan ya da e, diğer hükümet yetkililerinden konuyla ilgili bir açıklama yapıldı mı Sayın Hocam? E, bölgenin nitelik...
Şu halde e, düzel, düzelteyim, Hafız Esad değil, Beşer Esad demek istediniz.
Evet, Beşar Esad, ben yanlış kullandım. E, Beşar Esad ya da diğer hükümet yetkililerinden konuyla ilgili e, resmi bir açıklama net
Evet, zaten e, bir saat önce Suriye Devlet Başkanı e, hem hükümet hem kabineyi hem güvenlik yetkililerini acil bir toplantıya çağırdı resmi olarak.
bir açıklama yapılmadı ama kamu.
Belki daha başka programlarda bu toplantıyla alakalı olarak daha geniş bilgi vermek mümkün olur.
Evet. E, son olarak Rusya'dan bir açıklama. Dışişleri Bakanı Lavrov e, bu olay üzerine nihai savaş yaklaşıyor, artık muhalefeti desteklemek çıkmaz bir siyasettir. Esad kendi başına gitmeyecek ve batılı ortaklarımız bu konuda ne yapacaklarını bilmiyor gibi çok kısa ajanslara düşen bir açıklaması oldu. Çok kısa değerlendirirseniz neler söylemek istersiniz?
E, Can Bey, e, siz zaten bütün programlarınızda yetkililerin ve uzmanların bizim de yaptığımız e, katkılarla hep şunu söyledik. Suriye sadece Suriye sahasıyla sınırlı olan bir ülke değil, bir denge ülkedir, anahtar ülkedir, terazi ülkedir. Bu teraziyle, bu dengeyle oynadığınız zaman bütün bölgeyi ateşe atarsınız. Bundan bütün bölge ülkeleri zarar görür. Rusya'nın Suriye anlamında kırmızı çizgileri bariz bir şekilde zaten uzun bir dönemdir dillendirilmekte. Rusya'nın kırmızı çizgileri olsa da olmasa da Suriye ile alakalı olarak Suriye'deki dengeyi bir şekilde e, bozduğunuz zaman, eğer bunu tekrar bu dengeyi sağlamaz iseniz Suriye gerçeği bir bölgesel felaketin habercisidir. Bunu hep dillendirdik. İşte temennimiz bu büyük devletlerin ama yükselen Asya devletlerinin ortaya koyacağı askeri siyasi inisiyatifle Irak'ın, Suriye'nin, Türkiye'deki yurtseverlerin, Lübnan'daki, İran'daki yurtseverlerin ortaya koyacağı inisiyatifle Batı dünyasının, NATO gücünün ve çöken Amerika'nın bu bölgeye empoze ettiği ve kendi krizini başka bir bölgeye hem kriz hem acı hem gözyaşı olarak aktardığı bu dönemde çok daha aktif ve neticeleri itibariyle bölge için hayırlı sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Ve Batı eğer böyle bir güç birliğini ortaya koyduğumuz takdirde hiçbir şekilde bu bölgeye tecavüz, tekrar tecavüz etme e, ahmaklığına da düşmeyecektir. Düştüğü takdirde de zaten gereken yanıtı da alacaktır.
Profesör Doktor Mehmet Yuva, Şam Üniversitesi öğretim üyesi. Çok teşekkürler Sayın Hocam yayınımıza katıldığınız için. Tekrar geçmiş olsun dileklerimiz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.